Isınmış işte bir tutat üzüm sarmış ha.
Manisa'nın Alaşehir ilçesinde meydana gelen traktör kazasında baba ve oğlu yaralandı. Saat 13.45 sıralarında Bahadır Mahallesi'nden traktörün römorkuna yükledikleri sofralık yaş üzümlerle birlikte Alaşehir'e doğru yola çıkan CC idaresindeki traktör, Bahadır ve Girelli mahallelerinin arasındaki rampadan aşağı inerken frenlerin tutmaması sonucu yaklaşık 10 metrelik uçuruma yuvarlandı. Yuvarlanırken taklalar atan traktörde bulunan sürücü CC ve oğlu EC ters dönen traktörün altında kaldı. Yaralılar Manisa Büyükşehir Belediyesi, Sarıgöl ve Alaşehir İtfaiye ekipleriyle 112 acil servis ekipleri tarafından bulundukları yerden çıkarıldı. Yaralanan baba ve oğlu Alaşehir Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınırken jandarmanın kazayla ilgili başlattığı soruşturması devam ediyor.
O kurtarıyor değil mi?
He, o kurtarıyor.
O kurtarıyor. Kaslar kurtarıyor.
O olmamış.
İnsandan varmış bunun içinde.